Herkese merhaba. Yine bir duyuru videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Call of the Sea Epic Games'te 9 Mart'tan 16 Mart'a kadar bir hafta boyunca ücretsiz olacak. Her zaman olduğu gibi bir hafta süreyle geçerli. Gördüğünüz üzere 16 Mart saat 18.00'a kadar ücretsiz. Bunlar saat 7'ye kadardı. Şimdi saat farkı değişeceği için artık 6'ya kadar olarak gözüküyor. Call of the Sea nasıl bir oyun? Hemen bir bakalım şuradan. Dediğim gibi bu duyuru videosu arkadaşlar. Herhangi bir ilk izlenim yapmayacağım. Zannediyorum bu oyun çıkalı bir seneden fazla oluyor. Bakayım, çıkış tarihi 17 Şubat 2022'ymiş. Yani neredeyse tam bir sene olmuş. Biraz geçmiş. Bir sene bir ay daha. Yani 13 ay olmuş. Bir macera oyunu. Bulmaca ve araştırma odaklı bir macera oyunu bildiğim kadarıyla.
More puzzling enigma.
Şöyle bol bol puzzle'ları var. Call of the Sea 1930'lu yılların Güney Pasifik bölgesine geçen sıra dışı bir gizem ve aşk masalıdır.
Even so, I'm convinced that I'll find an answer for your illness in this place.
Cennet gibi yemyeşil bir adayı keşfet, bulmacaları çöz ve ana karakter olarak kocanın kayıp keşif gezisindeki sırlarını açığa çıkar.
I swear I'll be back home soon, my love.
But you never returned.
Evet, anladığımız kadarıyla bir aşk hikayesi var.
What happened, Harry?
Karakterimiz kapakta gördüğümüz kadın karakter.
Your letters led me to this idyllic, nameless island in the middle of nowhere.
İsmini bilmiyorum, yazmıyor şu anda. Norah'mış yazıyor şurada. Norah'mış adı.
What did you find?
Kocasını keşif gezisinin izinde bir maceraya atılıyor.
Its shores speak to me in the whispers that carry on the reefs at night.
First person, birinci şahıs görünümünde bir macera oyunu arkadaşlar. Call of the Sea.
I wonder if this alluring place riddled with mechanisms and contraptions is the same island that haunted me in my dreams.
Yani grafikleri keyifli duruyor. Böyle eğlenceli, renkleri falan çok hoş, göze tatlı gelen grafikleri var gibi görüyorum. Şimdi hemen bir sistem gereksinimlerine de bakacağım.
Or perhaps they were never dreams to begin with.
Ama benim oynayabileceğim tarzda bir oyun olduğunu düşünüyorum. Call of the Sea benim tarzım bir oyun. Geçen haftaki oyun stratejiydi. Alkım'ın tarzıydı biliyorsunuz.
Harry, my love, I swear I will find you.
Hatta zannediyorum oynadı onu. Yorumlarını alırız ondan. Ama Call of the Sea Epic Games'te normalde 33 lira olan bu oyun bir hafta boyunca ücretsiz. Eğlence, bulmaca, macera yazıyor. Tek oyunculu sadece. Çok oyunculu modu yok. Hemen geliyorum aşağıya. Sistem gereksinimlerine bakacağım arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla Türkçe altyazı var bunun. Ben bunu videolarını izlemiştim YouTube'dan, diğer arkadaşlardan, oynayanlardan ama burada gözükmüyor. Seslendirme İngilizce. Türkçe altyazı görünmüyor. Buna bir bakmak lazım. Emin değilim açıkçası. Ama benim izlediğim videolarda Türkçe altyazı vardı. Acaba Türkçe yama mı kurdu arkadaşlar? Onu bilmiyorum. 8 GB bellek gerektiriyor. Depolama alanı 15 GB'mış ve işte ekran kartı olarak da minimum Radeon'da bu, GeForce'da bu olarak buradan görebiliyorsunuz ne gerek sistem gereksinimlerini arkadaşlar. Yani bence güzel. Güzel bir oyun. Bir hafta boyunca ücretsiz.
Dear Nora,
Gelelim hemen şuradan önümüzdeki haftanın oyununa da bakacağız. O gün zaten ayrıca duyuracağım. Kimsenin kaçırmasını istemiyorum. Warhammer 40.000 Gladius Relics of War önümüzdeki haftanın da ücretsiz oyunu olacak. O da 16 Mart'la 23 Mart tarihleri arasında ücretsiz olarak Epic Games'te olacak. Şimdi normal fiyatına bakalım onun. Normalde indirimde zaten şu an 6 lira 90 kuruşmuş. Normalde 69. Şu anda 6.90. Önümüzdeki hafta itibariyle biraz daha beklerim. Ben sabrederim.
5 gün daha dayanırım diyorsanız bu oyunu da önümüzdeki hafta ücretsiz olarak Epic Games kütüphanenize ekleyebileceksiniz arkadaşlar. Bu bir duyuru videosuydu. Kaçırmayın. Kimsenin kaçırmasını istemiyoruz. Videolarımız çoğalacak arkadaşlar. Şu anda biliyorum çok az video atıyoruz. Haftada sadece bir video ya da iki video atabiliyoruz ama yoğunluğumuzdan kaynaklı bu. Bu ay sonuna doğru ya da önümüzdeki ay itibariyle yepyeni videolarla, daha çok videolarla, hem oynanış videolarıyla hem de haber videolarıyla karşınızda olmaya gayret edeceğiz. Alkın ve ben sizleri çok aksattık. Sürekli döndük döndük deyip dönemedik. Bunun da farkındayız. Geçiştiriyoruz sanmayın. Gerçekten çok yoğun günlerden geçiyoruz biz de. Ama bu yoğunluğumuz hafifleyecek ve Bomada TV'ye, YouTube'a eskisi gibi özen göstermeye, emek vermeye devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı, aşağıda yorumda bulunmayı ve şuradaki butondan da bildirimleri kaçırmamak adına kanala abone olup bildirimleri tüm olarak seçmeyi lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar. Görüşmek üzere sevgiler. Sağlıcakla kalın.